Baba, baba, babacığım. Ne oldu Chelsea? Baba, balık tutmaya gidelim mi? Ben balık tutmak nasıl bir şey çok merak ediyorum lütfen. Aa, balık tutmak mı? Arabanın başında birkaç işim vardı. O zaman annene söyle hazırlansın gidelim madem denize. Aa, denize mi? Ay tamam tamam tamam. Ben yüzebilir miyim orada? Orada biraz büyük balıklar da olabilir kızım. Yüzmek için uygun mu bilmiyorum. Bir bakarız, tamam mı? Tamam baba tamam, ben anneme gidip söylüyorum. Tamam, ben de arabayı çalıştırayım. Evet, şöyle oturayım. Chelsea ve Barbie'yi bekleyeyim. Hayatım, nereden çıktı şimdi bu balık tutmak? Ne yapayım hayatım? Çocuk çok istedi. İyi tamam madem, ne yapalım? Gidelim bari. Ben oltayı aldım geldim hayatım. Aa, iyi yaptın, oltayı unutmuştum. Evet evet, hadi bakalım ben de arabaya bineyim Chelsea. Geldim anne, geldim geldim. Ben de bu süzgeçle tutacağım balıkları. Tamam kızım, hadi atla arabaya. Tamam babacığım. Hop. <laughs> Süzgecimi de alayım. Tamam. Hadi gidelim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Evet, denize geldik. <gasps> Bu ne kadar güzel bir deniz. Ay, balıklara bakın. Ördekler, balıklar, kurbağalar. Ne kadar güzel. Hadi inin hayatım. Tamam tamam. Ay ben de bayıldım buraya. Gelmek istememiştim ama çok beğendim. Evet. Hadi bakalım. Balık tutmaya başlayalım. Tamam. Oltamızı alalım. Hadi bakalım. Hop. Biraz balık tutmak zor bir iş. Beklememiz gerekiyor. Bakalım balık oltaya takılacak mı? Oh, oh, olta sallanıyor. Ah, ah, galiba balık tuttum. Barbie. Vay, kocaman bir balık tuttum. Harikasın babacığım. İlk balığımızı tuttuk. Harikasın babacığım, harikasın. Ben de süzgeçle tutmaya çalışacağım. Gel bakalım tatlı balık. Gel bakalım. <laughs> Aa, Tuttum. İşte tuttum. Baba, baba, ben de küçük bir balık tuttum. Aferin kızıma. <laughs> Ben de onu kovaya attım. Bakayım başka küçücük bir balık var mı? Turuncu bir balık. Çok güzel. Ay. <laughs> Gel bakalım. Hop, tuttum işte. Onu da tuttum baba. <laughs> Ben de şimdi kocaman bir balık tutacağım kızım. Tamam babacığım. Şu tarafa git. Evet, bakalım. Kocaman bir balık tutacağım. Evet, bir tane daha büyük bir balık tuttum. <laughs> Harikasın baba. Bunu da kovaya atalım kızım. Tamam, onu da kovaya koyduk. <laughs> Tatlı balıklar. <laughs> Ay, balık tutmak çok güzelmiş. Baba, ben burada yüzemiyor muyum? Kıyıda yüzebilirsin kızım. Gerçekten mi? Evet evet. O zaman ben birazcık yüzeceğim. Eteğimi çıkartayım. Hop. <laughs> İçime maya giymiştim. Hadi bakalım. <laughs> Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Ay, yüzmek çok güzel. <laughs>